Küçük karıncaya bak, yürüyen küçük, yüklemeyi durdurmadan büyük bir sayfa ile. O çok güçlü, güç ve birlik ile. Organize kuyrukta görevinizi gerçekleştirin. Küçük karınca, küçük karınca ne yapacaksın? Yaprağınızı savunmak için eve götürün. Hiç şikayet etmeden iyi çalışıyor. Bize yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu gösterin. Karınca yuvasında bir evleri var. Hepsi birlikte yaşıyor, her zaman işbirliği içindeler. Her birinin yapacak bir işi var. Çok fazla sabırla inşa edecekler. Küçük karınca, küçük karınca ne yapacaksın? Yaprağınızı savunmak için eve götürün. Hiç şikayet etmeden iyi çalışıyor. Bize yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu gösterin. Mekana iyi baktıklarını biliyor muydunuz? Yapraklar paylaşılacak, yiyeceğe dönüşür. Ekip çalışmasıyla öğretecekler. Birlik ile her şey gelişebilir. Küçük karınca, küçük karınca öğrenelim. Adanmışlığınız sayesinde dünya büyüyebilir. Karınca gibi ol, aşkla çalış. Hayatta her şeyin büyük bir değerle parladığını. Mekana iyi baktıklarını biliyor muydunuz? Yapraklar paylaşılacak yiyeceğe dönüşür. Ekip çalışmasıyla öğretecekler. Birlik ile her şey gelişebilir. Küçük karınca, küçük karınca öğrenelim. Adanmışlığınız sayesinde dünya büyüyebilir. Karınca gibi ol, aşkla çalış. Hayatta her şeyin büyük bir değerle parladığını.